Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun bu 331. bölüm. Tabi Saydul Hatır'dan bazı bölümleri seçip okuyoruz. Hani hepsini okuma vaktimiz yetmez belki. En azından böyle hem ibaresine aşina olmak hem de böyle önemli yerleri okumak faydalı olur. El ilmu kesirun. Diyor ilim çoktur. Yani ilim çeşitleri çoktur. Vel umru kasirun. Ömür ise kısadır. Fehuzil ehemme fel mühimme. Evet. Fehuzil ehemme fel mühimme. Ya da fel ehemme dese daha iyi olurdu. Fehuzil ehemme fel ehemme. Yani en önemlileri ne yap? Tut, yani öğren. Haza faslun gazirul faideti. Bu bölüm diyor faydası çoktur. Yani gazir çok demek yani. Bol manasında faydası boldur, çoktur. İ'lem ennehu lev ittesa'al umru ya da umru, ömür çok böyle geniş olsa, yani insanın ömrü uzun olsa, yani uzun yaşasa, lem emna minel igali fi kulli ilmin ila muntaha. İgal bir şeye dalmak yani. Yani her ilmin sonuna kadar dalmasını engellemezdim yani. Ama ömür kısa olduğundan dolayı ben engellerim yani. Dir gayre yani illa yani lakin de olabilir. Lakinne ennel umre kasirundur. Fakat diyor ömür kısadır. Vel ilme kesirun. İlimler de çoktur. O zaman insan her ilimden önemli olanları alması, tutması gerekir. Evet. Evgale yuğilu igalen. Bu bab if'al babından geliyor. Evgale derinlemesine dalmak bir şeye. Diyor eğer ömür çok uzun olsaydı, yani insan çok uzun yaşasaydı, 200 sene, 300 sene mesela, diyor her ilmin sonuna kadar dalmasını engellemezdim yani. Her ilmin sonuna kadar gitseydi yani. Ancak diyor ömürler kısadır, ecel kısadır. İnsan 60 yaşın çok nadir geçer yani 60, 70, 80. Ama ilim çoktur. Yani ilmin sonu gelmez. Ve o zaman sen her ilmin en güzelini, en önemlisini öğren diyor. Feyenbagî lil insan, insan için gereklidir. En yaktasira minel kıraati iza hafizal Kur'ana yaktasira da alel aşri. Bu ala iktasira mutallıktır.
Bir insan Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğinde sadece 10 kıraat üzere ezberlemesi gerekir. Yani 10 kıraat üzere ihtisar edecek. Ama günümüzde bir kıraat bile yeterlidir. Yani şu günümüzde 10 kıraata gerek yok. Yani kendi kıraatımızı öğrensek bize kafidir şu anda. Ve minel hadisi yani en yaktasile minel hadis yani feyenbaghi lil insan en yaktasile minel hadis neye ihtisar etsin? Ala sihah, sahih olan Buhari, Müslim gibi ve Süneni, Süneni Davud, Ebi Davud, Tirmizi, Nesai gibi vel Mesanid mesela İmam Ahmed'in müsnetleri, El Musannefeti böyle tasnif edilmiş. Fe inne ulumel hadis diyor hadis ilimleri kadim basatat zaideten fil haddi. Yani haddini aşmıştır yani. Haddini aşarak genişlemiştir. E o zaman sen hepsini öğrenemezsin. Bunlarla iktifa et yani diyor. Ve ma fi haza cüz'i evet. Bir ne demiş? Yani ve ma fi haza minel mutasahih illa şey'el yesire ve innemel kesretu fi turuq. Evet. Ve in şu ibara biraz kapalı kaldı. Tabii şu biraz tevcih etmiş ama yani demiş ve ma fi haza minel mutuni sahiheti illa şey'el yesir. Ve innemel kesre fi turuq. Evet. Ve inema turuku tehtelifu. Diyor ancak turuklar böyle muhteliftir. Yani hadisin metni şeydir. Hadisin bir tane metni vardır. Ama hadisin turukları yani rivayet yolları çok yoldan geldiğinden dolayı onlar çoktur yani. Yoksa hadisin metni birdir mesela. Evet. Sonra şu ibare bakarız. Ve ma fi haza cüz'i. Bu başka nuskalara bakalım bu ibare nasıldır? Çünkü burada bir mana tam oturmadı yani. Ve fe inne ulumel hadisi kad inbasatat zaideten fil haddi. Ve ma fi haza cüz'i.
Evet. Ve ilmul hadis yeteallaku ba'duhu bi ba'din. Hadis ilmidir, bazısı bazısına taluk eder. Yani alakalıdır, birbirleri alakaları vardır. Ve huve muştahen, bu hadis ilmi de böyle istenilen bir ilimdir. Vel fukahâ'u, fakihler yusemmunehu, bu hadis ilmini isimlendirir. Ne? İlmel kusala. Yani tembellerin ilmi. Kusala, kestan. Kusala. Yani böyle tembellerin ilmidir. لِأَنَّهُمْ يَتَشَاغَلُونَ بِكِتَابَتِهِ وَسَمَاعِهِ. Çünkü bu insanlar bu hadis ilminin yazmasını, hadisleri yazıyorlar, işitiyorlar ama وَلَا يَكَادُونَ يُعَانُونَ hifzehu. Ya diyor neredeyse ezberlemiyor. Yani hiç ezberlemiyor. وَلَا يَكَادُونَ يُعَانُونَ. Yani وَلَا يُعَانُونَ hifzehu. O hadisin metinlerini ezberlemiyorlar. Yazıyor ama ezberlemiyor. İşitiyor ama ezber yok. Dinliyor, sadece dinliyor, sadece yazıyor, o kadar. Yu'anuna yani böyle o ezberlenmeye katlanmıyorlar yani. Ve yefutuhumul muhimmu ve vel fıkhu. Mühim olan da onlardan ne yapıyor? Fevt ediyor ki o da fıkıhtır. O hadisteki fıkıh. O hadis hangi fıkıha delalet ediyor? Bunu da kaçırıyorlar yani. Onlardan fevt olup gidiyor yani. Evet. Liyanen bu kusalaya döner. Liyanen bu tembeller sadece yazarlar, işitirler ama ezberleme sıkıntısına katlanmazlar manasında. Vakat kâne muhaddisûne kadimen diyor, önceden muhaddisler humul fukaha, fakih idiler. Yani hadisi bilenler hem de o hadisten de o incelik, hadisin böyle fıkıh inceliklerini de bilirler idi. Sümme sârel fukahâ'u, sonra diyor fakihler oldular ne? La ya'rifûnel hadis. Hadisi bilmez oldular. Vel muhaddisûne la ya'rifûnel fıkha. Muhaddisler de fıkıh bilmez oldular. Bu o zaman öyleyse İmam İbn-i Cevzi biliyorsunuz Selçuklular zamanında yaşamış. O zaman da Osmanlı'dan da önce. O zaman bu durum buysa yani günümüzde durum nedir? Yani günümüzde durum daha vahimdir yani. Şimdi ne iyi bir fakih var, ne iyi bir muhaddis var. Çok nadir yani. Parmakla sayılacak kadar.
Femen kâne zâ himmetin, diyor kim böyle himmet sahibi ise ve nasaha nefsehu ve nefsine de böyle nasihat ederse, nefsine de insaflı davranırsa teşâgale bil muhimmi min kulli ilmin, her ilimden önemli olanla meşgul olur diyor. Ve ceale cülle şuglihi, yani cül bütün meşguliyetini el fıkıha, fıkıha yönlendirir yani fıkıh yapar. Yani fıkıhla da bütün meşguliyeti fıkıh olur yani. Yani bütün meşguliyetini fıkıh, yani fıkıh ilimine hasreder. Feve bu fıkıh a'zamul ulumi ve ehemmuha. İlimlerin en büyüğü ve en önemlisidir. Yani İbn-i Cevzi özellikle bu kitabında hani geçen de okumuştuk bir bölümde bu fıkıh ilmini çok böyle ne yapıyor? Ön plana çıkarıyor. Çünkü fıkıh olmadan hiçbir şey olmaz. Ve kad kâle Ebu Zur'a, bu da meşhur bir muhaddistir. Ketebe ileyye Ebu Sevrin. Diyor ki Ebu Sevr bana, bu da meşhur bir muhaddis hem de fakih. Diyor bana bir şey yazdı, bir mektup gönderdi. Dedi ki fe inne hazal hadise, diyor şu hadis, yani bir hadis varmış herhalde, kendi aralarında bir hadisi müzakere ediyorlar. Kad ravahu semaniyetun ve tis'una raculen an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor bunu Efendimiz'den 98 kişi rivayet etmiş. Semaniyetun ve tis'une. Tis'un 90. 8 de burada 98. Vellezi sahha minhu turukun esiretun. Diyor bu az bir tarik ile sahihtir bu hadis. Diyor fetteşagul bi gayri ma sahha. Sahih olmayan şeylerle meşgul olmak, rivayetlerle meşgul olmak yemna'u teşagule bima huve ehemmu. Daha önemli olanla meşgul olmaya engel teşkil eder diyor. Velev ittesal umru diyor ömür çok geniş olsa, yani ömür çok uzun olsa kâne istifâ'u kulli turuki fi kullil ahadis gayeten fil cevdeti velakinnel umre kasirun. Eğer ömür uzun olsaydı, insanlar çok yaşasaydı, bir bütün tarikleri böyle toplamak, her hadisin bütün tariklerini, bütün rivayetlerini toplamak çok güzel olurdu. Ama diyor sen bir hadiste 100 tane tarik varsa, rivayet varsa, sen bunları bir hadiste böyleyse sen bütün hadislerin yollarını toplamaya kalkışırsan ömrün yetmez diyor. O zaman ömür kısadır. Ama ömür kısa olmasaydı, yani mesela adam 1000 sene yaşasaydı bu iyiydi yani, adam yapabilirdi yani. Ama şimdi ömür kısadır. Sen hadislerin tariklerini, rivayetlerini, senetlerini toplamaya kalkarsan ömrün yetmez. Önemli ilimleri de kaçırabilirsin diyor.
وَلَمَّا تَشَاغَلَ بِالتُّرْقِ مِسْلُ Yahya bin Ma'in. Bu da meşhur bir muhaddistir. Edir bu hadislerin tarikleriyle uğraştı. Yani bütün rivayetlerini toplamaya gayret gösterdi. Fatahu minel fıkhi kesir. Yani fıkıhtan çok şeyler ondan fevt oldu. Kaçtı yani. Tam bir fakih olamadı. Şimdi biz meşhur fakihler arasında Yahya bin Ma'in'i sayamıyoruz. Ama meşhur muhaddistir. Ama fakih değildir. Biz fakih denince aklımıza kim geliyor ilk başta? İmam Ebu Hanife geliyor, İmam Şafii geliyor, İmam Malik geliyor, İmam Ahmed bin Hanbel geliyor, Süfyan-ı Sevri geliyor. Yani ondan sonra ve meşhur fukaha geliyor yani. Hammad bin Seleme. Hatta innehu su'ile anil haidi. Yani bu Yahya bin Ma'in demiş ya, bu hayızlı kadın eyecuzu en tegsilel mevta, ölü yıkayabilir mi? Bir soru sormuş buna. Felem yani o da bilmemiş yani. Çünkü fıkıhla meşgul olmadığından dolayı bilememiş yani. Hatta ca Ebu Sevr fekale yecuzu. Ebu Sevr de hem muhaddis hem de fakihti yani. Dedi ki yecuz. Liyenne Ayşe radıyallahu teala anha kalet şöyle demişti. Kuntu ureccilu re'se Resulillah. Ben Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem saçını tarıyordum ve ene haydun, hayd olduğum halde. Madem o caizse, yani hayızken saçı taramak caizse yıkamak da caizdir. Bak fe Yahya, yani Yahya bin Ma'in a'lemu bil hadis minhu. Bu Ebu Sevr'den daha hadisi bilirdi. Ama lakin lem yeteşagal bi fehmihi. Ama hadisin fehmini, fıkhını anlamakla meşgul olmadığından dolayı o hadisteki fıkıhlardan gafil kaldı diyor. Ve ana enha, ben diyor nehyediyorum ehlel hadisi, hadise uğraşanları en teşgalehum kesretu turuk. Ya çok böyle tariklerle meşgul olmak, hani çok tarikleri rivayet etmekten meşgul olmaktan onları nehyediyorum. Yani çok hadislerin tariklerine uğraşmasınlar. Hadisin manasını bir de fıkhını öğrenme gayret etsinler diyor. Ve min akbahil eşyai diyor, en çirkin şey nedir? En tecriye hadisetun diyor, bir olay cari olur. Bir olay meydana gelir. Yus'alu anha şeyhun kad ketebel hadise sittine seneten. Bir şeyh, bir muhaddis 60 sene hadis yazmıştır. Bir olay oldu, yani bir mesele oldu ve ondan soruldu. Fela ya'rifu hükmallahi azze ve celle fiha, yani fil hadise. O olaydaki Allah'ın hükmünü bilmemesi diyor, onun için diyor en kabih şeylerdendir diyor.
Adam bak 60 sene hadis yazmış, hadisle meşgul olmuş. Hep rivayet, rivayet, rivayet. O hadisin manasına, fıkhına ne yapmamış, vakıf olmamış, fıkıh öğrenmemiş. Bir mesele meydana geldi. Ondan da soruldu. O Allah'ın hükmünü yani fıkıh bilmedi orada. Ve kezalike enha diyor gene ben nehi diyorum en men o kişi ki yeteşagal bi tezehhudi böyle zühden meşgul oluyor. Tasavvufa kendini adıyor. Vel inkita'i aninas insanlardan böyle uzlete çekiliyor. Enhada en yuride anil ilmi. İlimden yüz çevirmesini de nehyediyorum. Yani ilimden yüz çevirmesin. Bel yenbagî belki gereklidir en yec'ale nefsi minhu hazzan. O ilimden nefsi için bir pay kılsın. Pay ayırsın yani. İlimden bir nasiplensin yani. Niçin? Liya'leme inzelle keyfe tehallasu. Eğer böyle hata yaptığında, ayağı sürçtüğü zaman ondan nasıl ya bir zelle bir hata yaptığı zaman ondan nasıl kurtulacak? Bunu ne yapsın bilsin. De mesela namazda namaza sürçtü, yanlış yaptı. Ne yapacak? Bunu nasıl telafi edecek? Bunu bilsin yani. Evet. Misal verdim yani. Demek ki fıkıh çok önemlidir değerli kardeşlerim. Yani fıkıh ilminden gerekli bilgileri her Müslümanın öğrenmesi gereklidir. Faslun burada kalalım. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil.